Mahkeme kararıyla boşanan bir kişi dinen de boşanmış sayılır mı?
Evet. Mahkeme kararıyla biri boşandığında eğer eşler boşanmak istemiyorsa bu durumda mahkeme onları boşar. Mahkemenin böyle bir yetkisi vardır. Dolayısıyla mahkeme boşadığında boşanmış olurlar. Yani erkek seni boşamıyorum deyip kadına bu zulmü yapamaz. Böyle bir hakka sahip değildir. Beraber yaşamıyorlar, eş olamıyorlar ama boşamıyorum. Niye ceza veriyorum? Ya da niye böyle kalsın? Böyle bir hakka sahip değildir. Allah zaten bunu böyle yapmayın dedi. Ya güzellikle beraber olursunuz, beraber yaşarsınız ya da güzellikle ayrılın. Aranızda iyiliği unutmayın, marufi unutmayın. Siz kardeşsiniz, siz mümin kardeşisiniz. Birbirinize zulmetmeyin. Hele bir de evlenmiş, birbiriniz için güzellik olmuşsanız, yani şimdi anlaşamadınız diye düşman mı oldunuz? Hayır. Kardeşliğiniz devam eder. Müminlik kardeşiniz devam ediyor. Onun için evet, mahkeme boşama hakkına sahiptir. Anlaşamıyorlarsa mahkeme boşadığında boşanmış olurlar. Evet.